Merhaba arkadaşlar, gazlar 17 numaralı föyle beraberiz. Bu föyde gerçek gazlar, Joule Thomson olayı ve soğutucu akışkanlardan bahsedeceğiz. Başlayalım hadi. Gerçek gazlar, tanecikler arasında itme çekme kuvveti bulunan gazlara gerçek gaz denir. İdeal gazlarsa tanecikler arasında itme çekme kuvvetleri bulunmayan gazlardı arkadaşlar. Daha doğrusu öyle olduğu varsayılıyordu. Öyle bir gaz yok aslında. Gerçek gazlar ideale 3 şartta yaklaşıyor arkadaşlar. Birincisi yüksek sıcaklık, ikincisi düşük basınç, üçüncüsü küçük mol kütlesi ya da küçük moleküller arası etkileşim diyebiliriz. Bu şartlarda yaklaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi 1 mol gaz için ideal gaz denklemini yazdığımızda P ve N R T'yi P çarpı V, N yerine de 1 yazdık. İşte arkadaşlar P çarpı V bölü R çarpı T 1'e eşit oluyor. Buna ideallik ölçüsü ya da sıkıştırılabilirlik faktörü denir. Yani 1 mol gaz için PV bölü RT oranı 1 ise gaz idealdir deriz. Eğer 1 mol gaz için PV bölü RT oranı 1'den ne kadar fazla sapıyorsa arkadaşlar, ne kadar çok sapıyorsa gaz idealden o kadar uzaktır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın 1 mol helyum gazı için T1, T2 ve T3 sıcaklarında çizilmiş PV bölü RT'ye P grafiğine bakalım arkadaşlar. Burada tam şu bir noktası bize ideal gazı gösteriyor. Şurası ideal gaz. Hangi sıcaklık ideale daha yakın? Bakın T3 sıcaklığı ideale daha yakın. Gazlar yüksek sıcaklığı ideale yaklaşıyordu. O zaman buradaki sıcaklıklar arasındaki ilişki T3 büyük, T2 büyük, T1 diyebiliriz. Çünkü ideale en yakın olan sıcaklıktaki gaz T3 sıcaklığındaki gaz olduğu için gazlar da yüksek sıcaklıkta ideale yaklaştığı için böyle bir çıkarım yapabiliriz arkadaşlar. Bakın buradaysa 1 mol helyum, hidrojen ve karbondioksit gazları için aynı sıcaklıkta çizilmiş PV bölü RT'ye P grafiği. Şöyle 3 tane grafiğimiz var arkadaşlar. Bakın bu gazların mol kütleleri helyumun 4, hidrojenin 2, karbondioksitin 44. Gazlar küçük mol kütlesinde ideale yaklaştıkları için en ideal olan gaz hidrojen gazı arkadaşlar. Mol kütlesi en küçük. O zaman ideale en yakın gaz hidrojen gazı. Sonra helyum. Çok fazla sapmaya uğrayan gaz ise karbondioksit gazı yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Bu grafikleri böyle yorumluyoruz. PV bölü RT'ye P grafiği. Tam şu bir noktası da zaten söylemiştik daha önce. İdeal gazı gösteriyor arkadaşlar.
Geldik gaz, buhar ve kritik sıcaklık kavramlarına arkadaşlar. Bulunduğu sıcaklıkta sıkıştırılarak sıvı hale getirilebilen maddelere buhar, sıkıştırılarak sıvı hale getirilemeyen maddelere gaz diyoruz. Mesela biz suyun gaz haline buhar diyoruz. Sebebi sıkıştırıldığında sıvı hale gelebilmesi. Ama havadaki azot ve oksijen gazlarına buhar demiyoruz, gaz diyoruz. Onlar sıkıştırıldığında sıvı hale gelemiyor arkadaşlar. O yüzden bu kavramları kullanıyoruz. Bakın mesela H2O buharını burada sıkıştırırsak hemen şöyle H2O buhar, H2O sıvı dönüşümü gerçekleşiyor. Ama karbondioksit gazını istediğiniz kadar sıkıştırın, sıvı hale geçmiyor arkadaşlar. Buharla gazın ayrımı budur diyebiliriz. Bir akışkanın sıkıştırılarak sıvı hale getirilebileceği en yüksek sıcaklığa kritik sıcaklık denir ve TK ile gösterilir. Kritik sıcaklık yine maddeler için ayırt edici bir özelliktir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Gaz, buhar ve kritik sıcaklık kavramları üçlü faz diyagramları ile inceleniyor arkadaşlar. Bakın üçlü faz diyagramı şöyle donarken hacmi artan maddeler için ve donarken hacmi azalan maddeler için şöyle ayrı ayrı çiziliyor. Şimdi bu grafikler bize neyi söylüyor? Burada arkadaşlar en sol kısım katı hali temsil ediyor. Orta sıvı hali. Şimdi sıvıdan sonra buhar var. İşte öyle bir sıcaklık var ki şu nokta olsun. Şurası. Burası kritik sıcaklık arkadaşlar. Bundan sonra madde gaz halde geçiyor. Bakın buhar halindeki maddeyi sıkıştırırsak, yani üzerindeki basıncı artırırsak hemen sıvı olduğu halde gazı ne kadar sıkıştırırsanız sıkıştırın sıvı olmuyor. Aynı şekilde donarken hacmi azalan maddeler için yine katı burası, ortası sıvı, buhar. Öyle bir sıcaklık var ki bakın şurası. Buraya kritik sıcaklık diyoruz. Buradan sonra madde gaz halde. Buharı sıkıştırdığımızda sıvı oluyor ama gazı sıkıştırdığımızda hiçbir şekilde sıvı olmuyor arkadaşlar. Peki bu iki grafiğin farkı ne? Bu iki grafiğin farkı erime noktası arkadaşlar. Bakın donarken hacmi artan maddelerde P1 basıncında erime noktası tam şurası olsun, T1 olsun. Basıncı artırdığımda erime noktası ne oluyor? Şöyle T2'ye düşüyor arkadaşlar. Yani basınç arttıkça erime noktası düşer.
Buradaysa arkadaşlar bakın yine aynı P1 basıncında şöyle bir erime noktası alalım. Katı sıvı eğrisi erime noktası. T1 sıcaklığı. Basıncı artırdım, P2'ye getirdim. Erime noktası da ne oldu? T2'ye geldi, yani arttı. Burada arkadaşlar basınç arttıkça erime noktası yükselir diyebiliriz. Ya da artar işte. Şimdi arkadaşlar tam katı sıvı buharın şu üçünün birleştiği nokta O noktası diyelim şuraya. Üçlü noktadır. Üçlü noktada madde her üç halde de bulunur arkadaşlar. Onu söylemeliyim. Geldik Joule Thomson olayına. Arkadaşlar sıkıştırılan akışkanlar ısınıyor. Genleştirilen akışkanlar soğuyor ve bulundukları ortamı da soğutuyor. Bu soğutma olayına, bu soğutma prensibine Joule Thomson olayı deniyor. Biz bunu deodorantlarda görüyoruz. Bakın deodorantları yazın, yaz kış sıktığınızda her zaman ne oluyor? Soğuk çıkıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de gazın genleşmesi. Genleşen gaz soğuyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir soğuma olayı gerçekleşiyor. Buzdolabı, klima gibi makinelerde Joule Thomson prensibine göre çalışıyor. Bakın buzdolabından bir ses geliyor. Zzzz diye. Bu ses aslında elektrik enerjisi, içerideki gazı sıkıştırıyor. Buzdolabının arkasında şöyle siyah bir demir var. O siyah demirden sıcağı dışarı atıyor aslında buzdolabı, sıkışan gaz çünkü ısınıyor. Sonra o ses kesildiğinde buzdolabının içindeki gaz tekrar buzdolabının içine doğru genleşmeye başlıyor. Genleşirken soğuyor ve buzdolabının içinde soğutuyor arkadaşlar. Bu şekilde çalışan sisteme Joule Thomson olayı diyoruz. Klima buzdolabında bu mantıkla çalışıyor. Joule Thomson olayındaki sıcak değişimi ne kadar fazla ise kullanılan akışkan da idealden o kadar uzak oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın olay şu. Buradan pistonu itiyorsunuz. İçeride buhar var. Burada piston gaz sıkıştığı için ısınıyor. Arkadaşlar şu delikten tekrar gaz bu bölmeye geçiyor. Tekrar gaz geçtikten sonra genleşiyor ya, bölmeyi de soğutuyor. Yani bir bölme ısınırken diğer bölme soğuyor diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden burada ısınan havayı atıyoruz başka bir yerden dışarı. Biz soğutmak için kullandığımız için sistemi soğutucuyla alıyoruz diyebiliriz. Joule Thomson olayında kullanılan akışkanlara ise soğutucu akışkanlar diyoruz arkadaşlar. Soğutucu akışkanların özellikleri: kaynama noktaları düşük olacak, kritik sıcaklıkları yüksek, uygulanabilir basınç altında yoğunlaşıp buharlaşabilmeli. Aslında arkadaşlar buhar olacak, yani oda koşullarında buhar halinde olmalı.
Soğutucu akışkan olarak kullandığımız madde. Ekonomik olmalı, metallerle tepkime vermemeli, yoksa buzdolabını delebilir arkadaşlar. Çevreye zarar vermemeli ve zehirli olmamalı soğutucu akışkanlar arkadaşlar. Soğutucu akışkan olarak önceleri kloroflorokarbon gazları kullanılmaktaydı. Hatta deodorantlarda da kullanılıyordu. Fakat bu gazlar ozon tabakasına zarar verdiği için kullanılmaktan vazgeçilmiş. Daha sonra soğutucu akışkan olarak amonyak kullanılmış. Fakat amonyak da zehirli olduğundan kullanılmaktan vazgeçilmiş. Günümüzde soğutucu akışkan olarak freon 12 veya pron gazları kullanılıyor. Bunlar belirli gaz karışımları arkadaşlar. Saf değiller. Bu gazlar doğal gazın bileşenleri diyebiliriz. Bu şekilde buzdolaplarında ve klimalarda bu gazlar kullanılıyor soğutucu olarak, soğutucu akışkan olarak. Evet arkadaşlar, gerçek gazlar, Joule Thomson olayı ve soğutucu akışkanları da anlattık. Bir sonraki föyde bunların sorularını çözüp gazları bitireceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.